Herkese merhabalar. Size bugün Mars-Jüpiter hakkında biraz detaylı bilgi vermek istiyorum. Daha önce bahsettiğim gibi Dolunay videosunda birazcık buna değindim ama burada ayrıca sadece bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu iki gezegen, iki kavuşum, Mars-Jüpiter kavuşumu İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. Yani burada İkizler Burcu'nun temsil ettiği bütün temaları yaşayacağımızı gösteriyor. Jüpiter bizim büyüteç görevinde dediğimiz her olayı iyiyi de kötüyü de büyüten gezegenimizdir. Burada aslında ilahi adalet mekanizması da çalışabilir tabii. Jüpiter adaletle de bağlantılı çünkü. Ancak yanında, yani kavuşum yaptığı gezegen kötücül bir gezegen olduğu için Mars ve burada zararda bir pozisyonda İkizler Burcu'nu sevmiyordur Mars gezegeni. Çünkü asaleti çok düşük oluyor. Kendini gösteremez ikizlerde. İkizler böyle agresyon, yani Mars ikizler agresyon, pasif agresiflik verebilir. Burada fazla yanlış anlaşılma, dil konusu olarak şimdi ikizler yöneticisi Merkür, dil, anlaşılmak, düşünce yapısı falan ya. Bunlar da biraz ters anlaşılmaları bize gösterecektir. Yanlış anlaşılmalar, trafikte özellikle iletişim sorunları yaşayıp büyük büyük böyle Jüpiter büyüttüğü için büyük sorunlara yol açıp kavgalara meyil verebilir. Zincirleme trafik kazaları çok mümkün. Satürn'den de çünkü kare bir açı alıyoruz, zorlayıcı, kısıtlayıcı ve burada bizim artık hani sakin kalmamız gerektiğini gösteren bir pozisyondayız. Hani neyle karşılaşırsak karşılaşalım kesinlikle o bir anlık öfkeye yenilmeden, o öfkeye yenik düşmeden sakin kalmaya özen göstermek gerekiyor. Aksi takdirde o adalet mekanizması öyle bir çalışır ki yani kötü sonuçlara gidebilir olaylar. Onun dışında yayıncılıkla alakalı İkizler Burcu yayınla bağlantılı olduğu için ben burada daha önceki videomda da bahsettim. İnternet bağlantılarının kesikliğinden bahsetmiştim. Mars yangınlarla, çatlama patlamalarla bağlantılı. Ben güneş patlamalarından dolayı bir internet kopukluğu bekliyorum açıkçası. Şimdi burada büyüteç görevi Jüpiter'i de kullanırsak uzun süreli bir Kapanma olabilir. Bu da bir internet kısıtlaması sayılıyor aslında. Şimdi burada bazı mecralar, bazı sosyal mecralar açılıyor. Bazılarında hala bir kapanma söz konusu haberler görüyoruz. Onun dışında daha büyük bir olay işte benim söylemek istediğim komple internetin kopması yani. Bunu yaşayabiliriz. Araç patlamaları, yangınları, yani araçlarla alakalı çok dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer bir yolculuğa çıkıyorsanız kontrollerinizi full yapın. Full artı full, yani 4-8'lik bir bakıma sokmanız gerekiyor. Çünkü burada araç yangınlarını çok net söyleyebiliyorum. Araç, uçak, uzun yol, yani mümkün mertebe yolculuklara çıkılmamasını öneriyorum 14-20 Ağustos arasına. Burada hem Satürn'den de sert bir kontak aldığımız için hem de Mars zaten İkizler'de asaleti düşük, Jüpiter'den büyüteç görevini alıyor. Yani iki kötücülü büyüten bir Jüpiter'imiz var. Satürn ve Mars kötücüldür. Ve bunu büyütüyoruz. Büyüten bir Jüpiter. Yani burada kontrollerinizi asla aksatmamanızı, sakin kalmanızı öneriyorum. Ve ikizler yayınla bağlantılı dedik. Yayınların önü kesilebilir. Bazı konuya sözcülük edenlerin önü kesilebilir. Yanlış aktarım olabilir sözcüler tarafından. Kendilerini yanlış lanse edebilirler. Bu tip konularla haşır neşir olacağız. Protestolar, ayaklanmalar, bunlar çok olası olaylar mümkün. Dolunay 19 Ağustos Dolunay'ında zaten Ay Kova'da olduğu için Ay halkı temsil ediyor burada ve halk ayaklanıyor artık. Uranüs'ten de aynı zamanda kare açı alıyor. Ani ayaklanmalar deriz biz buna. Bir anda hiç beklenmedik, şok edici olaylarla karşılaşacağımız bir sürece giriyoruz. Yani bu bir hafta 14 Ağustos'tan itibaren ki bir haftalık dilim aşırı riskli, tehlikeli, öfkenin pik yaptığı bir zaman dilimi. Yani kimseye uymamaya çalışın. Evet, çok gerileceksiniz, sinirleneceksiniz ama ruh sağlığınızı korumak için ve yani siz iyi olacaksınız ki insanlığa katkı sağlayabilin. Sokak hayvanlarıyla ilgili protestolar çok fazla artacak. Hemen hemen her yerde farklı ülkelerden bile buna destek gelebilir.
O yüzden adalet yerini bulacak diyorum. Bir yere kadar bu sıkıntı tabii ki de devam ediyor ama o Jüpiter bir yerde adalet mekanizmasını çalıştıracaktır. Jüpiter adaletle bağlantılı hali hazırda ve hiç mi iyi bir şey olmayacak? Tabii ki de olacak. Her kötünün sonunda muhakkak bir iyilik, her iyiliğin sonunda da bir kötülük olacak ki o fark anlaşılsın, denge yerini bulsun. Size önerim kendi iç dünyanızda o Mars'ınızı öfkeye değil de hayırlı işler yapmaya yöneltmenizdir. Bu şekilde eğer çalıştırırsanız Jüpiter Mars'ı, çünkü Jüpiter yardımlarla da bağlantılı ve insanlara, sokak hayvanlarına olan yardımlar, böyle çalıştırırsanız çok güzel enerjiler aktif olur. Ne kadar yardım, ne kadar dilek dua, o kadar iyi frekans açılıyor demektir. Size önerim böyle davranmanızdır. Onun dışında söyleyebilecek başka bir şeyim olmadığını düşünüyorum. Yani hatırlayamıyorum şu an, bir şey gelmiyor daha. Yayıncılıktan bahsettik. Uçaklar da riskli bu aralar. Dolunay videosunu zaten anlattık. Orada detaylı her şey mevcut. Şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.